Hardal diyorsun. Bayağı sarı. Değil mi? Acayip. Bir patates kızartması getir. Şöyle ban yani o derece. Renk çok güzel. Çok beğendim. Tasarım da çok güzel. Herkese selamlar arkadaşlar bu arada. Bugün benim uzun süredir sizlerin de zaten sizlerden de epey talep alan bir otomobili konuk aldık yine. Kia'nın yeni Xceed modeli. Şimdi bir konu var ki zaten bu tip otomobilleri aldığımız zaman hep belirtiyoruz. İşte dünya genelinde bu yönde bir eğilim var. İnsanlar özellikle bu crossover'ları, daha doğrusu Jeep görünümlü otomobilleri, tam anlamıyla Jeep kabiliyetine sahip olmayan ama Jeep gibi görünen otomobilleri sevmeye başladığı için, çok sevdiği için insanların kullanıcı kitlesinin büyük bölümü firmalarda bu yönde modellerle karşımıza çıkmaya devam ediyor her geçen gün. Kia biraz böyle oyunun dışına çıkmış bu modelinde. Neden derseniz eğer birçoğunuz diyeceksiniz ki Kia da aynen işte diğer markalarda da olduğu gibi Ceed'i almış, yerden yükseltmiş, işte bu plastik kaplamaları eklemiş ve buna işte biraz crossover havası vermiş diye düşünenleriniz olabilir ama detaylara biraz daha indiğimiz zaman bu otomobildeki işlerin diğer markalardan biraz daha farklı olduğunu görüyoruz. Bir kere Koreli üretici ön ve arka tasarımı tamamen değiştirmiş. Bununla da yetinmemiş. Profilden baktığınız zaman da bu otomobil hatchback kardeşi olan Ceed'den tamamen farklı ve bence çok daha şık ve çok daha sportif görünen bir tasarıma sahip. Ön yüz daha farklı, farlar değişmiş, ızgara büyümüş, işte burada koyu krom kaplama eklenmiş, bu gibi güzel detaylar eklenmiş. Önden böyle yana gelip profilden bakınca o kupe formu çok ama çok şık görünüyor bu otomobilde. Otomobilin arka tarafı da aynen ön ve yan profilinde olduğu gibi yine oldukça sportif görünüyor. Yatay bir form ile alçalan bagaj kapağını görüyoruz. Hatchback versiyonundan farklı olarak ve bu tasarım formu bu otomobili yine çok şık kılmış durumda. LED aydınlatmalı stoplar ve otomobilin işte o crossover kimliğini ön plana çıkartan bu plastik kaplamalar, fake olan işte egzoz görünüm bu otomobile hem böyle sportif hem de crossover vari bir görüntü katmış. Ama yani bu bu kadar şık ve sportifken keşke Ceed de bunun kadar bence şık ve güzel dursaydı. Şimdi bu ortaya çıktıktan sonra Ceed biraz daha böyle nasıl diyelim yavan kaldı yani bence. Ben bir Kia Ceed aldıktan sonra böyle bir otomobil ortaya çıkarsaydı Kia açıkçası çok bozulurdum. Çünkü yani tasarım anlamında iki otomobil arasında çok ciddi bir fark olmuş. Keşke bu bu kadar güzel olmuşken Ceed de güzel ve sportif olsaydı, çünkü sportif olmayı en az bir crossover kadar bir hatchback de bence fazlasıyla hak ediyor ki bu segmentte, yani hatchback, kompakt hatchback liginde oldukça farklı sportif örnekler de var. Biraz daha bence aynen Xceed gibi sportif görünebilirdi. Aynen Toyota'nın Corolla, yeni Corolla hatchback'i çok sportif yaptığı gibi oldukça artık sportif bir tasarımla bu otomobil son neslinde karşımızda. Kia da Xceed gibi Ceed'i biraz daha sportifleştirebilirdi. Şimdi gelin isterseniz Xceed'in diğer detaylarına çok daha yakından bakalım. Xceed'de bagaj hacmimiz 426 litre. Hani bagaj yükleme işi falan gayet güzel ayarlanmış. Sabitleme aparatları da kullanmışlar. Bu anlamda işler burada hiç fena değil. Şimdi gelin bir de içerideki tasarıma bakalım. Evet, Xceed'in içerisine geçtim. Burada Kia oldukça iyi bir iş çıkarmış. Önceki Sportage, son nesil Sportage'ın testinde de bahsetmiştim. Tekrar vurgulamak isterim. Audi'nin tasarımcısı, Audi ve Porsche grubunun daha doğrusu tasarımcısı Kia'ya geçtikten sonra daha çok böyle Kia modellerinde Alman otomobillerini çağrıştıran tasarımlar görmeye başladık. Özellikle iç tasarımlarda bu daha fazla dikkat çekiyor. Daha doğrusu Xceed'de daha fazla içeride bunu ben hissettim. İşte şu ara birim mesela vites topuzu, burada kullanılan bu gibi mesela elektronik park freni tuşları, auto tuşları, bu gibi detaylar böyle biraz Alman otomobillerini, Volkswagen, Audi gibi otomobilleri çağrıştırıyor bana. Direksiyon tasarımı da öyle. Mesela şu kulakçıkların konumu dahi fazlasıyla bu gibi detayları çağrıştırıyor. Az önce de bahsettim ya, bu dijital ekran göze gerçekten çok şık geliyor. Yani çözünürlüğü sanırım çok iyi kullanmışlar. Yüksek ayarlanmış. Bunun haricinde şu mesela dışarıdaki bu sarı renkle uyumlu hardal sarısı renkler de içeriye böyle serpiştirilmiş. Mesela kabinde böyle havalandırmaların etrafında var. Koltuklarda var. Bu gibi noktalarda var. Böyle kapı içlerinde var ama çok abartılı değil. Çok yerinde kullanılmış. Bu gibi detaylara özen gösterdiği için de Kia Xceed içeride de aynen dışarıda olduğu gibi bence gayet şık görünüyor. 8 inç büyüklüğündeki ekranda daha önce herhangi bir Kia modelinde görmediğim fizikselmiş gibi görünen ama fiziksel olmayan dokunmatik tuşlar var. Navigasyon, radyo, medya gibi birimleri dokunmatik bir şekilde ayarlıyorsunuz. Şık bence, fena değil ve oldukça yukarıda konumlandırıldığı için de hani sürüş sırasında gözünüzü fazla yoldan da ayırmıyorsunuz. Hiç fena görünmüyor. Yani konsolun bu genel tasarım mimarisi de aracın o crossover kimliğini de destekliyor. Şöyle söyleyeyim, biraz böyle koltuğu yukarıda kullandığınız zaman hani ufaktan da olsa o Jeep hissiyatını size verebiliyor. Tabii bu hissiyatı veren şey sadece bu tasarım öğeleri değil. Ceed'e göre Xceed yerden biraz daha yükseltilmiş durumda. Bu gibi detaylardan dolayı da hani araç o ufaktan da olsa o SUV hissiyatını vermeyi başarabiliyor. Ben Xceed'de eşya gözlerini çok beğendim arkadaşlar. Burada vitesin önünde iki farklı göz var. Buradaki gözlerden üsttekinde telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz.
Onun hemen altında USB bağlantısı var. İşte güç girişleri var ve bu göz, burada bir göz de var. Yani buraya anahtar ve benzeri, hatta birkaç telefonunuzu bile koyabilirsiniz. Oldukça büyük bir göz ve bu göz kapaklı. Güzel bir detay. Burada yine vitesin hemen arkasında oldukça büyük iki farklı bardaklık var. Ve aynen Volkswagen'leri çağrıştıran bir kapaklı gözümüz var. Onun yanında böyle anahtar ve benzeri şeyleri koyabileceğimiz bir göz ve kolçağımız var. Kolçak çok büyük olmasa da işe yarar. Şöyle panoramik cam tavanı bu şekilde dokunmatik olarak açıp kapatabiliyorsunuz. İşte kumaşı da aynen dokunmatik olarak açılıp kapatılabiliyor. Oldukça güzel. Kia XCeed donanım olarak aslında oldukça kabarık bir listeye sahip. Sadece hani bu otomobildeki benim en çok gözüme batan noktalardan birisi koltuk ayarlarının bu şekilde manuel olarak yapılması. Hani bunlar da elektrikli olsaymış çok daha iyi olurmuş. Gelin bir de arkaya bakalım belirttiğim gibi. Otomobilin tasarımına kupe formu verildiği için tavan oldukça yakınızda. Diz mesafesi de işte ben 1.86 boyundayım. Benim standartlarımda birisi için tam sınırda. Benden biraz daha uzun birisi bu arka tarafta çok rahat edemez. Panoramik sunroof'un işte burada en büyük artısını arkada oturanlar bence görüyor. İçeriği özellikle cam tavan kumaş açıkken içerisi daha ferah oluyor otomobilde. Orta tarafta hani birisi, benim boyumda birisi çok rahat edemez. Ama şaft tüneli çok yüksek değil. Kolçağımız da var. İki bardaklık var burada. Havalandırma var. Bu gibi detaylar da gayet güzel düşünülmüş bu otomobilde. Xceed'in tasarım ve kullanım detayları özetle böyleydi. Şimdi gelin isterseniz yola çıkalım ve sürüş karakterine çok daha yakından bakalım.
Hep buraları dağıtmışsın. <laughs>
Öyle oldu biraz ya. Projenin hep şeyleri. Sen de toparla hemen.
Bak böyle.
Ne olur ki orada dursa ne oldu kardeşim?
<laughs> Ya hayır yani bak projenin ıvırı zıvırı her şeyi burada.
Anlamıyorum. <laughs> Aynen, Spacer mı o, ne o?
<laughs> Spacer'ı burada.
Spacer değil mi? Şey var, süspansiyonu güçlendirici tornaları var.
Aynen öyle.
Ondan sonra spor fren diskleri geldi. Şimdi hepsini bugün çekimden sonra yapacağız. Bu arada üstümüz başımız değişti arkadaşlar. Tahmin edebileceğiniz gibi çekimde bir aksaklık problem olduğu için araç içi anlatımlarda o yüzden tekrarlamak durumunda kaldık. Ondan dolayı değişti. Farklı bir günde birkaç gün sonra Xceed'i yine kullanmaya ve az da test etmeye ve sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Çekim için tekrar geldik aynı yere. Xceed sürüşte biraz bana Almanları anımsattı Alper. Hatta GLA'nın böyle bir farklı versiyonu gibi de hissettirdi.
Evet.
Aracın ölçüleri mesela şu işte A sütunun ön tarafa doğru yaklaşma açısı vesaire. Buradaki şu genişlik dahi biraz o Mercedes hissiyatını verdi. Ama biliyorsun Audi'den Kia'ya bir tasarımcı transfer oldu. O transfer olduktan sonra özellikle Sportage ile beraber aslında Volkswagen grubundaki Porsche'dir, bunun gibi markalara benzeyen tasarımlar karşımıza çıktı. Hatta Sportage'ı K'nin böyle minyon bir versiyonu gibi bile düşünebiliriz. Ki Xceed'de de mesela şu ara birim, direksiyon, gösterge teması biraz böyle o gruptan otomobilleri de çağrıştırıyor.
Kesinlikle.
Ama bir parantez açıyorum. Sport moduna geçtiğin zaman şu tema, bak şu tema birebir bir markadan. Yani birebir, hani anladın mı?
<laughs>
Şey yok bunun. Benzer falan değil.
Ya hocam, hocam çok iyi.
Kim biliyor musun?
Ya söylemek istemiyorum. Söylemek istemiyorum.
Ben söyleyeyim canım, Mercedes'in sport temasıyla birebir aynı.
<laughs>
Bu arada enteresandır. Sport temaları genelde hoşuma gider benim ama bu Mercedes'te de bu tema hoşuma gitmiyor. Burada da çok gitmedi.
Evet.
Ama bak böyle de işte normal temaya geçtiğin zaman daha zarif bir tasarım var.
Evet.
Daha şık görünüyor bence ve çözünürlük o kadar iyi ki bu ekranda.
Evet.
Sanki böyle şeymiş gibi, analogmuş gibi de bir taraftan. Burada işte sporta geçtiğin zaman tek avantısı, en çok hoşuma giden şey böyle devir saati kocaman yazıyor, hız kocaman yazıyor.
Evet. Evet.
Onun da kendine göre farklı bir havası var.
Kesinlikle.
Ya şimdi Xceed tasarımıyla çok sportif bir otomobil, tamam mı?
Evet.
Hani dışarıdan bakınca ama sportif SUV'lar, crossover'lar birçok markadan artık bu moda oldu. X6 ilk ortaya çıktığında herkes bu gereksiz satmaz diyordu. Şimdi ikinci nesliyle yollarda falan. Sürüşte sportiflik namına ama çok bir şey beklemeyin derim ben. Yani bir hatchback standartları için ama.
Yani. Aynen öyle. Niye peki? Çünkü bir hatchback otomobilden daha yüksek, daha yukarıda.
Evet, evet,
İşte süspansiyon ona göre biraz daha yumuşak keza.
evet.
İşte sen böyle <laughs> böyle ufaktan limitlerine çıktığın zaman o gövde salınımlarını görebiliyorsun burada.
Aynen.
Ama
Yani şimdi şey diyenler oluyor işte, biz arabayla, her arabayla çıkıp da rally yapmıyoruz falan filan. Böyle bazı kızan takipçilerimiz olabiliyor ama burada konu rally yapmak değil, bir otomobilin iyi tutması demek bence sürüş güvenliğine katkıda bulunması demektir.
kesinlikle.
Bak şurada iki viraj döndük. Salınımları bayağı hissettin.
Evet, evet.
Ama yani artık günümüzdeki yeni nesil otomobillerin elektronik sistemleri çok başarılı çalışıyor.
Hı hı.
ESP patır patır arabayı güvenli çizgide tutuyor.
Evet.
Eyvallah ama şey yani sürüş eğlencesi yani bir tık böyle bir hatchback'in bence altında. Ben aslında bunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Bir de hani sürüş eğlencesini törpüleyen diğer bir etmen direksiyon iletişimi. Özellikle otomobilin hani limitlerine çıktığın zaman direksiyonun biraz daha seninle böyle ne bileyim bence bir iletişimde kalmasını istiyorsun Alper.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu noktayı kastettik ama işte o su algısını yüksekte olduğu için ufaktan veriyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bir hatchback'e göre mesela.
Aynen.
Biraz yukarıdasın, koltuğu da biraz böyle yukarıda tutarsan, bu arada koltuk ayarlarımız arkadaş manuel. Yani elektrik destekli değil.
İşte onu diyeceğim. Çok güzel bir noktaya.
Çok enteresan donanım çelişkileri yok mu bu otomobilde?
<laughs> Çok güzel bir noktaya.
Onu bir konuşalım hocam.
Evet, onu bir konuşalım hocam.
Onu bir nasıl yapsak ki?
Yani hocam şimdi bak, burada güzel bir dijital ekran koymuşsun.
Dijital bir
Grafikleri efsane böyle.
Çok güzel.
Abi sonra bir elime atıyorum böyle. Koltuk. Hadi burayı kabul ediyorum ama niye? Neden o taraf değil?
Aynen aynen.
Yani biraz böyle bir ne bileyim geri Görüş kamerası koymuşsun mesela.
Evet.
Kocaman ekran var ama önde sensör yok.
Sensör, arkada da sensör yok, önde de yok.
Ha, önde de.
Böyle kendi içinde değişik çelişkileri barındırıyor. İşte elektrikli bagaj kapağı var ama işte dediğin gibi bu gibi şeyler yok.
Evet.
Böyle donanım bakımından enteresan tezatları barındırıyor bu otomobil.
Biraz arada kalmış böyle yani.
Evet, evet, tam böyle
Biraz böyle ah unuttuk ya tüh onu da mı yapsaydık falan olmuş biraz.
onu da ekleseydik iyi olurdu gibi bir durumu olmuş yani.
Aynen öyle.
Seni şaşırtan, hadi bunları geçtim, hadi bunlar neyse, hani bunlar biraz konforsal donanımlar ya.
Hı hı.
Bence güvenliği de çok ilgilendiren önemli donanımlar eksik. Mesela adaptif hız sabitleyici, şerit asistanı gibi donanımlar da mutlaka bence bu otomobilde olmalıydı.
Mesela. Aynen.
Yani bütün bunlar olmuşken iyi bir para da veriyorsun buna.
Hı hı.
Bütün bunlar olmuşken bir de onlar olsaydı tadından yenmezdi bak hani.
Kesinlikle.
Hani bu paranın arabası derdin işte piyasa endeksinde, rakip endeksinde.
Bak süspansiyon konforu efsane ya.
Süspansiyon yani hani bak iyi tutamıyoruz böyle biraz limite çıktı mı kayıyoruz mayıyoruz. ESP tam yerinde müdahale ediyor ama konfor on numara.
Aynen öyle.
Konfor on numara. Yani konfor bayağı iyi. Hatta bu haliyle hafif bir arazi bile yapabilirsin gibi. Yani hani çok değil ama hafif bu yükseklikte.
O zaman hocam buyurun.
O zaman diyorsun hemen olaya bakalım.
Hocam hemen yerinde tespit yapalım. Bizim meşhur.
Güzel emiyor ya süspansiyonlar.
Güzel güzel.
Yalıtım da iyi. Yani yalıtım bayağı iyi. Kabine sadece işte ortalama bir hızda ya da yüksek bir hızda biraz devirli kullanırsan 1.6 dizelin sesi geliyor.
Hı hı. Evet.
Bu arada iki farklı 1.6 dizelle alabiliyorsun. 115 beygir ve 136 beygirlik versiyonlar.
Evet.
Güçsüz olan 300 torka sahip, güçlü olan 320 torka sahip.
Evet.
Biz şu an 325'te güçlü olanı kullanıyoruz. Yani motor makul bir performans sunuyor.
Sen bayağıdır kullanıyorsun.
Evet.
Tüketim de 7,5 litreler civarında. 7,6 yazıyor şu an.
Evet, aynen öyle bir 4-5 günün ortalaması bu bendeki.
Aynen öyle.
Yani böyle bir
Senin kullanımına göre düşündüğüm zaman 7,5 litre
yok yok, ben de çok aşırı kasmadım. İstanbul içi zaten hani dolandım. Ama bir tık daha dikkat edersen bunu kolaylıkla 6,5-7'lere çekersin.
düşer.
Çok zor olmaz. Ama Eco modu sunmamış mesela. Sport modu var.
Yani normal var bir de.
Aynen. Sportu seçtiğin zaman haliyle bir tık daha tepkili oluyor ama şöyle çok aman aman büyük bir değişim olmuyor.
Yani.
Şanzıman çok iyi bu noktada. 7 ileri çift kavramalı. Gayet hızlı geçişleri var. Hani performans kullanımları da iyi destekleyebiliyor. Bunun yanında ekonomiyi de iyi destekleyebiliyor. Eğer ki normal moddaysan hemen yüksek viteslere geçiyor.
Aynen öyle.
Yani bir tık bu anlamda 7 ileri oranla hatta şeyi yine böyle anımsatıyor Volkswagen grubunu.
Evet. Evet, aynen öyle. Şimdi ya hep abi çok değindiniz, çok değindiniz ya gerçekten ya şuralardan hani B S U V'la falan geçtiğimiz zaman o süspansiyon seslerini şu an duyar gibiyim.
Evet, evet.
Geçerken ben tırsıyorum ama süspansiyon inanılmaz, inanılmaz konforlu ya.
Değil mi?
İnanılmaz az sessiz çalışıyor. İnanılmaz yani.
Aynen. Aynen. Yani yine de böyle ufak bir böyle sertlik payı olduğunu söyleyebiliriz. Yani çok çok böyle püfür püfür geçmiyorsun ama benim de beklediğimden iyi. Hatta yoldaki sertliğine kıyasla burada biraz daha böyle sarsılmayı bekliyordum.
Evet.
Beklediğimden iyi çıktı.
Tabii.
Yolda çünkü yolda da çok çok yumuşak olsa zaten gövde bayağı yerle bir olur.
Evet, evet, evet.
Öyle bir şey de olmuyor. Tamam salınım var ama hani oradaki sertliğe kıyasla burada biraz daha böyle patır kütür olacağımızı düşünüyordum ama iyi be Alper, fena değil.
Ha, bayağı işte şuralar düz olsa kapatıp artık böyle ama.
Yok ya, önden çekiş nereye kapatıyorsun?
Yani artık olduğu kadar.
Sadece önden çekişim bu arada. Dört çekeri yok galiba.
Yok, maalesef yok. Maalesef.
Ya zaten biraz şey arabası bu hani hakikaten hani crossover SUV, yani SUV denemez de crossover, hobi crossover'ı ya bu biraz şehirde dolaşmalık şık.
Hocam aynen, aynen. Böyle hafta sonunda pikniğe gidersen işte hani Xceed'im var, öyle çıkarım bir yerlere diyorsun.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Peki kaç para?
Vallahi artık söyle bak.
Hemen söylüyorum. 279 lira.
Tamam.
Bu başlangıç paketi.
Hı hı. İki paket var galiba.
Evet, Prestige ve Prestige Design Pack diye böyle dolu dolu bir şey aldığın zaman 309 bin liralara geliyorsun.
Hı hı. Vay be.
Yani günümüzde maalesef bu ülkedeki vergilendirme vesaire derken
Aldı başına gidiyor Alper'cim. Ne yazık ki.
aynen öyle.
Peki bu paralara benim bildiğim yani belki biraz daha koyup bir Sportage de alabiliyorsun Kia tarafından.
Sportage alabilirsin. Aynen öyle. Yani bir üst segmentte SUV bir oyuncu alıyorsun. Böyle bir aynen.
Yani bayağı SUV canım yani Sportage buna göre hani o SUV hissiyatı, algısı çok daha dolu, hacim daha cömert.
Çok çok daha iyi.
Her anlamda hani o SUV karakterisini daha fazla destekliyor ve onu işte yine bu aynı motorla bildiğim kadarıyla 4x4 de alabiliyorsun.
Aynen öyle. Hı hı. Aynen öyle.
Ki hani tamam hani 4x4 artık çok tercih edilmiyor bu tip araçlarda, şehirli SUV'larda. Hani 4x4 almasan dahi yerden daha yükseksin bir kere onda.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
İşte daha fazla hacmin var vesaire. Hani o SUV algısını kesinlikle bu onun kadar vermiyor.
Evet.
Ama şık bir işte crossover diyebilirsin buna da.
Aynen. Biraz daha kaliteli iç malzeme konusunda diyorum.
Evet. Evet.
Konfor tabii biraz daha o tarafta iyi ama hani bu da iş görüyor mu? Görüyor. O fiyata geldin mi?
Kesinlikle.
Yani düşünürsün. Ben olsam kesin düşünürüm yani.
Evet. Evet, evet. Var mıdır ekleyeceğim başka bir şey?
Valla başka benim ekleyeceğim yok arkadaşlar. Sizin varsa siz de lütfen alt tarafa yazın. Eğer biz anlatmadık, şunu da abi anlatmadınız dediğiniz nokta varsa.
Evet, merak ettiğiniz şeyler arkadaşlar alt tarafa yazabilirsiniz. Bu gibi başka testlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize.
Kapatmadan önce abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.